Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın ekibine, kadrosuna yeni oyuncu dahil oluyor arkadaşlar. Yeni oyuncunun ismini sizler için açıklıyorum arkadaşlar. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Baran Bölükbaşı Yalı Çapkını'na Tarık rolüyle dahil oldu. Safet'in kardeşi olarak hikayede boy gösterecek olan Tarık, Seyran'ın güzelliği ve asaletine hayran kalacak arkadaşlar. Bir aldığım bilgiler bu yönde arkadaşlar. Sizler de dizimize yeni oyuncunun katılmasıyla ilgili neler düşünüyorsanız, dizimizin gidişatı nasıl olacak yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Sorularınız olursa yorum kısmında yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.